Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün şey, hani size bir seri yapacağım demiştim ya. İşte o seriyi yapacağım doğduğum yer buralarda. Arkadaşlar hani şey yirmi abonede yapacağım dedim ama on dokuz abonede yirmi okullar açılana kadar şey var. Okullar açılmazsa çok az ihtimalle video atarım size. Arkadaşlar yirmi abone olmazsa okullar zaten tatil. Kaç, kaç sayfa ödevimiz var? Yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Daha ismini kurmadım. At. At ne yapıyorsun? Oha. Çok iyi bir yerde de başladık. Lan. Ha. Emi. Lan Balkabağı. Kanalımızın sönmedi. Acaba buranın ismi Balkabağı mı olsa? Bayağı bir Balkabağı var baksanıza. Aa, hem de kanalımızın sömbel, sombeli ol, ay sombeli olur. Sombeli diyorum ya. Niye ben sombeli diyorum? Neyse. Balkabağı tohumlarını alak da arkadaşlar ekeriz daha sonra balkabağı. Bunu soyup e, basacağım. Arkadaşlar ben kasıp gelsem mi ya? Birazcık kasılmayı ağaçları geçince odunumuzu alalım. Daha sonra kasılıp geliyorum. Buralar biliyorsunuz çok kötü, çok can sıkıcı. Biliyorsunuzdur arkadaşlar. Bana çok bildirim geliyor ya. Şu Roblox yüzünden zaten. Arkadaşlar daha sonra ım, geleyim kasınca. Arkadaşlar ım, yeterince yapalım. Sonra elmas bulunca gösteririm size. Olur mu arkadaşlar? Elmas, hatta elması da bir elması, ilk elması göstereyim. Hatta hiç elması göstermem. Buralar çok sıkıcı biliyorsunuz. Hı. Hemen şurada. Balkabağı adası hayırlı uğurlu olsun. Düş lan. Git lan buradan. Hah, alalım tam. on tane bir stek eder mi? Bir stek etmez. Aman yeter ya. Arkadaşlar buralar çok sıkıcı. Ben gelip görüyorum. Evet arkadaşlar, devam. Şimdi başladım, malzemelerim hepsini yaptım. Arkadaşlar abone olup like Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Tüm malzemeleri topladım. Canım çıktı. Canım çıktı arkadaşlar.
Vallahi canım çıktı. Arkadaşlar. Game mode'dan niye aldınız? Siz yalan atmayın. Vallahi canım çıktı ya. Abi. Abi, abi biraz daha mı? Biraz daha varmış. Diğerleri nerede ki? Lan eğilmesene. Şöyle kalkanım bu altı kere kırıldı bunları yaparken. Yani son demirimin kalmadı sadece şu yirmi dokuz tane bundan elmastan kaldı. Vallahi benim evim nerede olsa acaba ya? Benim evim bu da olsun ya. Bu da çok güzel. Vallahi çok güzel ya. Neyse başlayalım. Girişi böyle. Şurayı ben bir düzlerim. Bayağı bir uzun olacak. Yani bayağı bir büyük. İki, iki katlı olsa yeter daha bana. Şuraları açayım ben bir. Aşağı şuraları bir hemen bir açayım hemen. Niye kazmıyorum şu an? Arkadaşlar Netherite'a gidip Netherite bulurum, merak etmeyin. Şöyle kocaman olacak. Kocaman. Hmm. Niyetlik olmaz inşallah. Tam bir kare yapacağım. Tam bir. Tam bir kare. Bir dakika. bir, iki, üç, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Tam bu. Tamam. Ama dikdörtgen yapayım ya. Dikdörtgen. Sözümün tövbe tövbe. İnşallah yeter, yoksa ben bir daha kazanacağım. Kazanamam vallahi ya. <coughs> Arkadaşlar bu aralar birazcık hastayım pek. Hmm, bu yüzden kısık sesim.
Aga be. Arkadaşlar arkadaşımın kuzenleri geldi de haberiniz olsun dedim. Yapmış mıyım? Böyle bir video var. Böyle birisi diyor ya. Heh. Steklerce toprağım olabilir. İnekleri burada inek bırakmadım he. Arkadaşlar. Şurayı ben kırayım hemen. Arkadaşlar daha sonra ben video sonrası bu videoda yapamazsam diğer videolarımda yaparım ya da video dışı. Arkadaşlar burada dekorasyon yapılacaklar listemizi de hazırlarız. Arkadaşlar hani ben hiç söylemiyorum valla. Ben hiç yazmakla uğraşmıyorum, söylüyorum. Kitap nasıl yapılıyordu ya? Arkadaşlar ben bir video sonrası yapayım. Sonra bir yapayım şurayı yaptıktan sonra arkadaşlar. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. on dokuz abonede kaldık. Bak bu arada yirmi aboneye varmazsak okullar açılana kadar artık video çekmemeye başladım. Belki de kanalımı kapatırım ama kanalımı kapatmam. Sadece video çekmemeye başlarım. Çok az ihtimalle. Dedim de iki kere niye diyorum ya. Buraya ben bir dizeyim ya. Bana da çok acaba bu kadar uzun yapmasa mıydım ya. Neyse. Bir blok bir yer yüksekliği altı blok olsun ya. Evet altı blok. Hı. Oha nasıl bir kazmam varsa, ay küreğim varsa da hiç kıramadı. Bozuk. Neyse arkadaşlar hemen kaç toprağım olmuş? Bir buçuk stek olmuş. Bitti hakkı. Neyse ki bu kadar çok stek yapmışım da. Ben niye bu kadar çok stek yapmışım? Evet neyse. Çünkü başka şeyler de vardı. Bunları da uçlara yapacağım. Onun desenli var ya. Şu, dur şu ucu kalalım. Hemen.
Hı, altı. En az ondan kullanırım büyük ihtimal. altı. altı kere altı kere değil. altı çarpı altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on bir, aman neyse. Çok kullanmam, bir stick kullanmam. Heh. Şimdi başka da kum toplayalım. Kum da toplayalım arkadaşlar. Videom arkadaşlar on saat miydi neredeyse arkadaşlar. Arkadaşlar en uzun videom oldu. Gerçekten en uzun videom oldu. Evi yapalı kaç, neyse. Arkadaşlar ben böyle bir tane uygulamadım. Ne yükledim onun sayesinde. Şuradan aslında yapabiliyorum ama ondan pek yapmıyorum. Çok kısa videolarda yapıyorum. Arkadaşlar. Vallahi bu da iyi geldi vallahi ya. beş dakika, beş dakika video. Kapanışı bile yapamıyorum. Değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar ben, ben bu şuraları düzeltip evi yapıp geliyor. Ay evi, evi değil de şuraları düzeltip geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi biraz daha çalıştım. G Mode'a geçtim size göstermek için. Buraya hiç geçmemiştim. Hmm. Canım çıktı. Bu at zemin canımı çıkardı. Öldük dirildik ya. Arkadaşlar böyle hiç böyle, böyle düştüm. Daha sonra kıldım kıldım geri çıktım. Vallahi çok zor. Arkadaşlar çanklar da açık bakın. Fotoğrafı aldım buraya kaybolsam bile, başka yere gitsem bile çankların fotoğrafını aldım. Çanklara bakarak giderim. Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi hayatta kalmamıza geçelim. Arkadaşlar diğer videoya kalacak evi, evi tam yapmak. O zaman görüşürüz. Bye bye. Ama hayatta kalmaya da geçelim. Yani bu alalım. Bu. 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 O zaman. Hemen dedik. En sevdiğim mod aldım. Bu içinde o zaman görürüz. Tertemiz. O zaman. O zaman görüşürüz. Bye. Bye. Gele. Hmm. Nimo.